Merkez Yürütme Kurulumuzda hemen hemen her toplantımızda ele alınan bir konuyu bir Ekim'de Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılmasıyla birlikte daha fazla gündemde tutmaya gayret edeceğiz. Konu başlığı kadın cinayetleri. Türkiye'de maalesef kadın cinayetlerinin önüne geçilemiyor. Bu konu bir kangren haline geldi. Kanayan yaramızdı, kangrenimiz oldu. Kadın cinayetleri önlenmelidir. Kadın cinayetlerinin önlenmesi konusunda hukukun alacağı önlemler olduğu gibi İçişleri Bakanlığı'nın alacağı önlemler de vardır. Aile Bakanlığı'nın alacağı önlemler de vardır. Eğitim Bakanlığı'nın alacağı önlemler de vardır. Bu bağlamda topyekün bir seferberlik ilan edilmelidir. Her gün ülkemizde birden fazla kadının aile bireyleri tarafından ağırlıklı olarak katledilmesi kabul edilebilir bir durum değildir. Bu hakikat göz ardı edilemez. Devlet bu konuda tedbirlerini almakla mükelleftir. Kadınlarını koruyamayan bir toplumun geleceğini koruyabilmesi mümkün değildir. Toplum, devlet, yargı, kolluk hep birlikte seferber olmalı ve cemiyetin kadınlarını her türlü saldırıdan korumalıdır. Önlemler alınmalıdır. Gerekirse cezalar ağırlaştırılmalıdır. Eşine, nişanlısına veya herhangi bir aile bireyine şiddet uygulayan bir tutuklu, bir hükümlü kısa bir süre sonra cezası infaz edildi ya da iyi halden istifade etti denilerek elini kolunu sallaya sallaya yeniden topluma karışmamalıdır. Bu bağlamdaki bir diğer konu çocukların cinayetlere hedef olmasıdır. on dört, on beş, on altı yaşındaki gencecik pırıl pırıl çocuklar ya okul yolunda ya spor yolunda çetelerin saldırısına maruz kalmakta ve hadiseler birçok yerde ölümle sonuçlanmaktadır. Sokak çeteleriyle mücadele etmesi gereken hem Adalet hem İçişleri Bakanlıklarıdır. Çetelerin bir diğer çeteden değil, zayıf çetenin güçlü çeteden değil, bütün çetelerin devlet erkinden korkması kaçınılmazdır. Devlet gücünü, kuvvetini hukuk ve kolluk eliyle, marifetiyle öyle bir ortaya koymalıdır ki sokaklarda bir tek çete çicirit atamamalıdır. Yapanın yaptığı yanına kar kalmamalıdır. Çocukların ceza indirimlerinden yararlanıyor olmasından dolayı kullanılmasına zemin bırakılmamalıdır. Kimi cinayet şebekeleri, kiminde de uyuşturucu çeteleri çocukları maalesef kendi cinayetlerine, suçlarına, cinnetlerine ve çıkarlarına alet etmektedir. Evlatlarımıza sahip çıkamazsak geleceğimizi koruyamayız. Zaten doğum oranlarının düşüklüğünden dolayı yaşlanmaya yüz tutan nüfusumuzu gençlerimizi koruyamayarak daha da kaderine terk edemeyiz. Gençlerimizi korumak zorundayız ki sonrasında da çocuklarımızı koruyabilelim.